Hem de kilo mu aldın? Ne bu göbek? <laughs> Çok özledim be seni Eyşan. Canı, evimizi ne kadar çok özlediğimi bir bilsen.
Ben de özledim Cengiz. Kardeşimi özledim. Bu evde onun sesini duymayı özledim. Bazen şey zannediyorum. Dalıyorum, unutuyorum. Bir an olur ya. Okuldaymış da. Gelecekmiş İngiltere'den zannediyorum.
Eyşan, Bahar'ı geri getiremeyiz artık. Ama biz, biz kendimizi getirebiliriz. Bak ben çok değiştim artık.
Cengiz.
Söyle hayatım.
Hani o gün sana sordum ya. Bahar'ı kimin öldürdüğünü.
Sana bir şey söylemem lazım. Yani benden duy daha iyi. Mert bir kaza geçirdi.
Nasıl kaza?
Araba çarpmış.
Ne olmuş? Ah! Ah Ömer! Ömer!
Biraz yalnız kalsın istedik o da. Yani biraz biraz kendi kendine olsun istedik.
Nerede şimdi?
Bilmiyorum, üç gün oldu yok ortalıkta.
Can baban da kaldı. Yanına gitmem lazım. Ömer'in yanında olmam lazım. Bir şey yapar kendine.
Eyşan, iyi git. Git o zaman bulabilirsen.
Ezel yok mu? Buraya gelir demiştim. Gelmedi mi?
Buranın kapısı ona açılmadı daha yeğen.
Gelmedi mi buraya?
Yok. Ne oldu Ali?
Kardeşi öldü. O oldu. Kapandın buraya, dünyadan haberin yok dayı. O senin herif Mert'i öldürdü. Kaç gün oldu?
Yok. Gelmedi buraya.
E biz gidelim o zaman. Söyle adamlarına bir şeylerine bulsunlar. G P S gibi adamsın.
Baba. Baba duymadın mı?
Dayı. Bizim Ömer o. Bizim Ömer. Kardeşi öldü dayı. O hapiste neler yaşadı bilmiyorum ben ama bu yaşadığının yanında hiçbir şey değil. Kardeşi öldü dayı. Dayı! Ulan! Aramızda bir adam sendin. Ne oldu sana dayı? Ne oldu?
Kavgalar edilmiş, sahipleri onları terk etmiş. Odalarda gölgeler oynuyor.
Alçak sıkıştırdın beni.
Bang bang.
Ah, ah, ah. Oğlum, oğlum öldü, öldü. Hayır, hayır, hayır. Onu diriltmenin bir yolu var biliyorum. Burada bir düğmesi vardı onun. Bir düğmesi vardı, evet. <laughs> Yaşıyor, yaşıyor.
Yok öyle. Ezel hiçbir yerde yok. Bir hafta oldu. Ezel ortada yok. Dayı da kılını kıpırdatmıyor. Bir şey yapacağım. Ben bir şey yapacağım ama ne? Dedim ki sen yardım edersin bana. Eder misin kardeşim?
Sonra bize kim yardım edecek Ali?
Ne diyorsun kardeşim?
Ben bir şey diyorum ben. Sağır mısın?
Şebnem.
Yok Şebnem Mebnem. Bir kere de beni dinleyin ya. Bir hayat kurmaya çalışıyoruz biz. Bak Tevfik silahla dolaşmıyor artık. Ben kalbim ağzımda dolaşmıyorum ona bir şey mi olacak diye. İş bulduk, çıktık o hayattan biz.
Sarı, adamın kardeşi öldü.
Sana ne ki bu kadar? Sen de zamanında Ömer'i öldürdün. Niye inanalım sana? Ne bilelim bir şeyin peşinde olmadığını? Bitti artık. Biz kurtardık o kavgadan kendimizi. Normal insanlar gibi yaşamak istiyoruz. Yeni bir hayat kurmak istiyoruz. Ve o hayatta size yer yok Ali.
Öyle mi kardeşim? Bize yer yok mu?
Söyle Tevfik. Yok de. Tevfik, o değil mi istediğin? Normal bir hayat yaşamak istemiyor musun benimle? İkimiz.
İstiyorum.
Yardım etmek istemiyor musun Ali abine?
İstiyorum abi, istemez miyim? Yapmayın ne olur ya.
Ben tamamım Tevfik. Ya söyle Ali'ye ya da gelme artık peşimden.
Git. Ben bir şey bulacağım Tefo. Git. Ne yapacaksam artık.
İyiyim, teşekkür ederim. Akşam buranın bir festivali varmış, güç topluyorum. Yolladınız mı istediğimi? Tamam, bakıyorum. Asıl istediğimi yolladınız mı? Büyütülmüş halini. Tamam, açıyorum.